Cenab-ı Hak diyor ki وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ. İlim sahibi olmadığın bir şeyin ardına düşme. Bu heves ettiğin, arzu duyduğun, çok da canının çektiği, heyecan duyduğun bir şey de bir süreç de olabilir. Ama uyma. Önce ilim sahibi ol. İlim ne demek? Yani o işin doğrusu nedir, yanlışı nedir? Gerçekten olması gerekli midir yoksa yapılmaması mı gerekir? Buna dair durumu analiz edeceğin bir e, imkanın var. Bunu yasaklarken Cenab-ı Hak ardına düşme derken hemen aynı ayette dedi ki inne sem'a, muhakkak ki senin işitme sahibi olman, sende var olan bu işitme potansiyeli, inne sem'a vel basara ve basiretin vel fuada ve gönlün kullu ulaike kana anhu mes'ula. Tüm bunlardan sen mesulsün. Demek ki mesuliyet bu sahip olduğumuz işitme, görme ve kalbimiz üzerinden bizim neyin ne olduğunu anladığımız, doğrusunu yanlışını, iyisini kötüsünü çirkinini anladığımız ve buna göre kararımızı verebildiğimiz irademiz üzerinden gerçekleşiyor. Eğer neyi doğru neyi yanlış bilemeseydik, bunu aramızda paylaşamasaydık, bunu gözlemleyemeseydik, o zaman biz sınanıyor olmazdık. Yani yapıyor ama ne yaptığını bilmiyor ki gibi olurduk. Mecnunlar öyledir. Deli birisi yaptığı şeyin doğrusunu yanlışını bilmediğinden birinin elinde görüp bir silahı takliden alıp o da tutsa, o esnada birine sıksa, katletse onu, biz onu hapse atar mıyız? Atmayız. Çünkü onun yaptığı şeyin doğru, yani doğru olmadığını, yanlış olduğunu bilebilecek bir meziyeti yok, akletmesi yok. Demek ki iptila dediğimiz şeyin hemen ardından فَجَعَلْنَاهُ سَمِيعًا بَصِيرًا, biz onu işitir ve basiret sahibi kıldık. Bu insanın sınandığı süreçteki en temel düzlem burası. Bunu ihlal eden her türlü anlayış din anlayışının dışında kalır. Yani bir kimse dini bir başkasına körü körüne tabi olmak olarak tarif ediyorsa, o, o kişinin iradesini iptal ettiği, sorumluluğunu yok saydığı ve onu mankurtlaştırdığı bir din anlayışı, batıl bir din anlayışı demek olur. Halbuki her fert Cenab-ı Hakk'ın kendisine işitmeyi, akletmeyi, görmeyi, basireti nasip ettiği her fert Başta kendisi olmak üzere aldığı her kararda bu sorumlulukla hareket etmek zorundadır. Nitekim muhasebeye getirildiğinde de kendisi tek başına bunun hesabını verecektir. Öyle birilerinin önden gidip onun hesaplarını gümrükten pasaportları geçiren kılavuzun yaptığı gibi onun adına geçirip sonra onu geçirmesi Cenab-ı Hakk'a karşı onun mesuliyetini onun adına bir taşeron olarak üstlenmesi böyle bir şey söz konusu değildir. Kişinin ferdi kendinden kaynaklanan Allah'ın bizatihi ona kendisine verdiği yaratılışında nebtelihi insanı biz yarattık, fece'al sınamak üzere fece'alnâhu semî'an basîrâ sınamak için yarattığımızdan onu işitir ve görür kıldık. Dolayısıyla da sorumluluğuna sahip çıksın. Sen bir başkasının ardına körü körüne gidemezsin. وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ. Neden gitmemelisin? اِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ. Çünkü bu işitmen ve görmen ve basiretin ve sahip olduğun kalp, gönlün kullu ulaike kâne anhu mes'ûlâ. Sen bunlardan sorumlusun. Kişiye bunu hatırlatmayan, bu sorumluluğuyla onu baş başa koymayan, tercihini ve iradesini son derece saygılı bir şekilde kendisine bırakmayan bir anlayışın hak din ile hiçbir alakası olmaz. Allah Azze ve Celle la ikraha fid-din, dinde bir zorlama, herhangi bir zorlama söz konusu olamaz. Zorla olan bir din, din olamaz. Çünkü Allah böyle bir şey beklemez. Allah kullarının sırf Allah'ı sevdikleri için elçinin ardına düştükleri bir yolculuğu bekler. قُلْ اِنْ كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللّٰهَ De ki siz Allah'ı seviyorsanız فَاتَّبِعُونِي, o zaman bana uyun. Böylece de Allah da onları sever. يُحْبِبْكُمُ اللّٰهُ. Allah böyle kimseleri sever. Zorla getirilmiş, baskıyla getirilmiş, iradesi olmadan, ne olup bittiğini anlamadan katılmış kitleler, kalabalıklar, sürüler halinde. Bunlar hak mıdır, batıl mıdır, nedir? Bir din, diyanet adına çeşitli şeyler kutsanarak, dünyada bunların çok çeşitli örnekleri var. Kimi güneşi, kimi ayı, kimi bir hayvanı, kimi bir başkasını, canlıyı, hatta insanları ululayarak tanrısallaştıran nice e, kutsalı bol anlayışlar, insanları belli ortamlarda ve belli süreçlerde oradan oraya, oradan oraya savuruyorlar. Peki bu insanların Allah Azze ve Celle katında herhangi bir karşılığı var mı? Kesinlikle hiçbir karşılığı olmaz çünkü akletmedikleri, sahip oldukları bu işitmeyi ve görmeyi, basireti işletmedikleri sürece canlıların en çirkini, en beteri, en anlamsızı ve en değersizi olurlar. Cenab-ı Hak dedi ki inne şerrad devâbi, yaratılışla bu canlılar içerisinde en kötüsü, en beteri, en değersizi, çirkefi as-summul bukmul lezîne lâ ya'qilûn. Bunlar kulağını kapatmış, ağzını dilini mühürlemiş. Ne hakkı konuşur, ne hakka kulak verir, ne hakka e, bakar, nazar eder, izler, inceler, ne de bunu akleder. İşte bu tipler canlıların en kötüsü, en değersizi, en beteridir. Bunlar tabi oldukları hangi batıl din olursa olsun ve bunda ne kadar yorulmuş olurlarsa olsunlar, ne kadar zahmetli ibadetler yaparlarsa da yapsınlar, değil mi ki akledip sadece alemlerin Rabbine karşı bir sorumlulukla ve buna ikna olarak, öğrenerek, anlayarak, farkına vararak, kendi içinde bir bilinç ile iman edip, imanları kalplerine girecek şekilde ayetleri inceleyerek, öğrenerek, bu bireysel sorumluluğun sahiplenilmesi ve yaşanmasıyla olur. Böyle değil ise başka bir şablon kullanılıyor, başka bir anlayış e, kullanılıyor ise kişinin akletmesini önemsemeyen, kişinin anlamasını, fark etmesini önemsemeyen, hatta bunları gerekli görmeyen, bunları sorgulayarak arzu eden kimseleri de şeytani bir yaklaşım ile yaftalayan anlayışlar kesinlikle Allah Azze ve Celle'nin beklediği bir yolculuk, bir muhakeme yolculuğu, bir akletme ve iman süreci olmaz. Cenab-ı Hak böyle bir sürece tabi olmayı kişiye tahrim etmiştir, haram kılmıştır. وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ. Senin ilim sahibi olmadığın bir şeyin ardına düşme. İnne sem'a vel basara vel fuada. Senin işitmen, basiretin ve fuadın, gönlün, kalbin, kullu ulaike kâne anhu mes'ûlâ. Tüm bunlardan mesulsün.